Merhaba arkadaşlar. Bugün Kayseri mantısının yapımını gösteriyorum. Şöyle alıyoruz. Şöyle.
Karşılıklı kapatıyorsun galiba.
Evet, karşılıklı. Kayseri'de bu çok e, bilindik bir şey. Yani bir kaşığa kırk tane gelmesi için eti de az koyup küçük sıkılır. Bu şekilde. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Dur birazcık daha bir çekelim.
Tabii, buyurun.
Sen, sen yap. Yap da çekeyim ben.
Bu şekilde.
Arkadaşımızın eli pratikleşmiş artık. Hızlı hızlı yapıyor. Bunun önemli olan herhalde karşılıklı gelmesi değil mi? İki tarafın.
Evet. Yani bu şekilde.
Hı hı.
Daha yavaş yapalım istersen.
Yavaş yap. Hı hı. Özelliği bu. Kayseri mantısının.
Bir kaşıkta kırk tane olması lazım. Bu şekilde. Bunu ister yoğurtla ye, ister salça koy üstüne. Yani her türlü çok lezzetli bir yemek.
Haşlarken de zaten suyu koyuyoruz, kaynıyor.
Aynen.
Makarna nasıl yapılıyorsa
Aynı şekilde. Tuz atıyorsun suyuna. Kaynadıktan sonra mantıyı atıyor. Zaten mantı piştikten sonra yukarıya doğru çıkar. Ondan sonra kapatıyorsun. İster süz komple yoğurtla, ister biraz sulu kalsın, ister azıcık yoğurt koy, ister direkt salçayı yağlayarak üstüne at.
her türlü yenir.
Yani her türlü nasıl yapmak isterseniz yeter ki olsun.
Zevkine göre.
Yani Kayseri'de çok yenir bu.
Bugünkü, bugünlük bu kadar olsun.
Evet.
İnşallah asıl e, hamurunun falan nasıl yapıldığını
Aynen. Hamurunu da aynı şekilde çekelim. Atalım.